Merhabalar çocuklar, hayırlı akşamlar hepinize. Bugünkü konumuz 2. sınıf matematik dersinden çarpma işlemi. Çarpma işlemine geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Hepinizin öncelikle ikişer ikişer, üçer üçer, dörder dörder ve beşer beşer ritmik sayıları çok iyi bir şekilde bilmesi gerekir. Burada birkaç tane örnek yazmışım. Hemen birlikte şu örneklere bakalım. Bakın birinci örnekte diyor ki 3 çarpı 2 yani 3 tane 2. Bakın parmaklarıma ikileri takıyorum. 3 tane 2. Bakın dedim ki ritmik sayıları iyi bilmeniz gerekir. 2, 4, 6. Demek 3 çarpı 2 kaç eder? 6. İkinci örneğe bakıyorum. 2 çarpı 5 yani 2 tane 5. Bakın 2 tane 5. Bakın dedim ritmik sayıları bilmeniz gerekir. Bakın 5, 5 daha 10. O zaman 2 çarpı 5 10 eder. 4 çarpı 3 yani 4 tane 3. 4 tane 3. Evet, oldu mu 4 tane 3? Bakın 3, 6, 9, 12. Demek ki 4 çarpı 3 kaç ediyormuş? 12. Diğer örnek 2 çarpı 4 yani 2 tane 4. Bakın 2 tane 4. 2 çarpı 4. Bakın 4, 4 daha 8. O zaman bakın 2 çarpı 4 kaç eder? 8. Bakın 5 çarpı 5. Yani 5 tane 5. Bakın. Bakın 5 çarpı 5. Bakın dedim ritmik sayılardan yapıyoruz. Bakın 5, 10, 15, 20, 25. Demek ki 5 çarpı 5 kaç ediyormuş? 25. Diğer son örneğimiz 3 çarpı 4. Yani 3 tane 4. Bakın. 1, bakın 2, 3. 3 tane 4. Bakın 3 çarpı 4. 4, 8, 12. Demek ki 3 çarpı 4 kaç ediyormuş? 12. Evet çocuklar, siz de kitaplarınızda var olan etkinlikleri yapın. Hepinize tekrardan hayırlı akşamlar diliyorum. İyi çalışmalar.